Tabii ki koronavirüs salgını devam ediyor. Sosyal mesafeye dikkat ediliyor. Herkes inmiyor ancak çocukların heyecanı bir başka. Mahalledeki evler süslenmiş. Pencerelerden bayraklar sallanıyor. Bayraklarla bu coşkuya eşlik ediyor İzmirliler. Buca'dayız. Buca'daki mahalleyi biz biraz önce dolaştık. Tüm mahallede, tüm evlerin pencerelerinde bayraklar asılı ve bu çalan müziklere, zafer müziklerine, bayram müziklerine evlerinden eşlik ediyorlar. Çocukların heyecanına tekrar dönecek olursam az önce konuştum. Bugünü çok iyi biliyorlar. İzmir'deyiz, düşman buradan denize döküldü dediler az önce konuştuğumuz çocuklar. Ellerinde Türk bayrakları, bugünün bu zafer bayramının coşkusunu tüm coşkularıyla kutluyorlar. 7'den 77'ye İzmir'de bugün her yerde bu coşku kutlanıyor. İzmir'in ayrı bir önemi var dedim çünkü Mustafa Kemal Atatürk Kütahya'dan başlattığı büyük taarruza İzmir'de düşmanı denize dökerek son vermişti silah arkadaşlarıyla birlikte. Büyük taarruzun İzmir açısından önemi büyük. Buca'dayız. Buca olduğu gibi tabii ki tüm İzmir'de de bu görüntüleri görmek mümkün bugün. Şu anda kutlamalar devam ediyor diyelim ve sözü size bırakalım.
Cihat Sönmez de İzmir'deki o coşkuyu bizlerle paylaştı. 30 Ağustos Zafer